Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. İlk videoda sizlerle bir koşu oyunu oynayacağız. Yani biliyorsunuzdur, bu masa sonunda sonra koşu oyunu var. Şimdi masa üstünde gitmeden önce şunu açayım.
Konuşma modu kapalı. Konuşma modu konuşma.
Masa üstüne gidelim.
Masaüstü liste. OBS Studio.
Açıklama kısmına da link bırakacağım arkadaşlar bu arada.
Mürümler 12/14.
Oyunumuzun adı bu.
Mürümler.
Açıyoruz enter'la. <clears throat> Biraz geç açılıyor ama yani oyun güzel.
OBS 31.
Açıldı mı?
Checking for updates. Downloading. OBS 31 0.
Yok dur bekle.
Kaydı durdur.
Kayıttaymışız, onu da bakalım da duruyormuş.
NBM Rumler.
Şimdi oyunumuza NVDA kullanımı var. Yani NVDA kullanabiliyoruz. Bende yok.
Custom Maps. Start yayın.
Oyuna başla.
Custom Maps.
Bu ne?
Custom Maps.
Kendi haritalarınızı oluşturun diyor.
Generate a random map. Custom Map. Start yayın.
Yok bakalım bir daha.
Çeviri etkin.
Ben onu size şöyle anlatayım arkadaşlar. Oyunda yukarı okla zıplıyorsunuz ya da boşlukla. Bombalar atıyor, düşüyor havadan. Üzerlerinden atıyorsunuz. İşte çukurlar var. Açayım şunu. Şimdi NVDA çevirde donuyor ama yani onun alakası yok. Çevirde donuyor NVDA. Şimdi dediğim gibi yukarı okla zıplıyorsunuz. Bombalar atılıyor. İşte çukurlar var. Onların üzerinden atlıyorsunuz. Ondan sonra F harfiyle lazer var. Onu kullanıyorsunuz. İşte platformlar var. Başka yani ben fazla hani oynamadım. Yani o daha dün yükledim. Az çok oynadım ama yine o kadar da şey değil.
NVDA açılıyor. Lütfen bekleyin.
Yani en azından videoyu gösterecek kadar bilgim var.
Başlat geçiş düğmesi basılı değil. Uyarı. Büyük harf kilidi etkin. Büyük harf kilidi kapa. NBM Rumler. OBS 30. NBM, NBM Rumler.
Evet.
Generate. Custom. Start yayın.
Şimdi şöyle yapalım.
Çeviri etkin. Özel haritalar.
Özel haritalar. Mesela diyelim birisi harita oluşturdu. Harita oluşturabilirsiniz. Gidip onun haritasını oynayabilirsiniz.
Rastgele bir harita oluştur.
Harita oluşturabiliyorsunuz. Göstereceğim.
Test hoparlörleri.
Hoparlör testi.
Sol.
Evet. Bakayım. Donma ben evet daha. Hadi lan. Vallahi bu niye donuyor böyle ya? Neyse arkadaşlar. Yani
Başlat geçiş düğmesi basılı değil.
Güzel oyun aslında da benim İngilizce olmadığı için çeviri açıp kapa açıp kapa biraz sinirleniyorsunuz.
NVDA açılıyor. Lütfen bekleyin. Başlat geçiş düğmesi basılı değil.
Tamam.
Uyarı. NBM Runner, By NB, Custom Maps. Generate R, Test Speakers, C, Custom Maps, Gen, Test Read Built-in Help.
Bu ne?
Yerel yardımını okuyun.
Oyunun yardım dosyası arkadaşlar. Yani ne var ne yok diye.
Read Readme within the game.
Bu da oyunun beni oku dosyası.
Send feedback. Check for updates. Send feedback.
Bu ne? Bakayım.
Besleme geri gönder. Check for updates.
Bu ne bilmiyorum. Bu herhalde güncellemeler.
Güncellemeleri kontrol edin.
Var mı güncelleme?
Your name is currently Umut.
Güncelleme var mı yok mu ona bakıyorsunuz.
Adınız şu anda Umut. Bunu değiştirmek için enter.
Ben kendi adımı kendi ismimi yaptım. Umut yaptım. İstersem değiştirebiliyorum buradan.
Upload Maps.
Bu ne?
Haritalar yükle.
Harita sanırım internetten mi yüklüyor? Hiç denemedim burayı.
Download Maps.
Ne diyor?
Haritaları indir.
Sanırım burada internete yüklüyorsunuz.
Upload Maps.
Burada insanların yüklediği haritalara bakıyorsunuz.
Download Maps.
Yani onları indirebiliyorsunuz.
Learn Game Sounds.
Oyun seslerini öğren.
View Scoreboard.
Bu ne?
Scoreboard'u görüntüle.
Skor yani kaçıncı sıradasınız o işte.
Restart the client. Redownload message. Restart the client.
Bu ne? Bakalım.
Müşteriyi yeniden başlatın.
Mesela diyelim oyununuz kastı, buradan yeniden başlatabiliyorsunuz.
Redownload NBM Runner Redownload message of the
Buna bakalım.
Günün yeniden iş mesajı.
Günlük mesaj atıyorlar. Diyelim işte oyunun çok güzel geçti gibi bir şeyler.
NBM Runner has been run a total of bir exit. NBM Runner.
Şu ne?
NBM Runner toplam 1824 kez çalıştırıldı. Redo Rest View Scoreboard.
Neyse şu oyun seslerine bakalım.
Learn Game Sounds. Learn Game Sounds menu. Please use your up and down arrow keys. Swing ambience. Play while you play.
Bu ambiyans sesi bakın. Enter'la açıyorum. Aşağı ok yaptığımda bakın ses gidiyor.
Swinging play. You should jump over this.
Bu ne?
Ambience. Çeviri etkin. Sallanan bıçak. Bunların üzerinden atlamalısınız.
İşte bu bıçağın üzerinden atlamazsan seni kesiyor. İkiye bölüyor. Böyle.
Bir bıçakla vuruldun, öleceksin.
Böyle saplıyor sanki kılıç saplıyor.
Bomba size çarpıyor, puanınız azalacak.
Bombanın çarpma sesi dinleyin.
Bomba patlar.
Bombanın patlama sesi. Yani az çok inandırıcı yani.
Gökyüzünden bir bomba düşüyor, bunların üzerinden atlamalısınız.
Evet, düşüş sesi böyle.
Adım.
Koşarken de böyle bu adım.
Bir diyalog kapanır.
Yazı falan yani.
Bir diyalog devam ediyor. Bir diyalog açılır. Kapı, bunları açmak için enter tuşuna basmalısınız.
Zaten bu kapı sesini çoğu oyunda duymuşsunuzdur.
Bir kapıya koşarsın, öleceksin.
Kapıya çarpma sesi.
Bir kapı aç. Bir elektrik deliğine düşüyorsun.
Kapı aç. Bunların üzerinden zıplamasını arkadaşlar, yoksa var ya mahveder sizi.
Bir platformdan veya büyük şelaleden düşüyorsun. Bir ateşe düşüyorsun, öleceksin.
Düşme sesi.
Lazerinizi kullanın.
Bunu da F harfiyle kullanıyoruz arkadaşlar. Kayamaya geldiğinde onlara sıkıyoruz.
Özel bir haritayı bitiriyorsun.
Oluşturulan özel haritaları bitirdiğimiz zaman gelen ses.
Öğe, bunları otomatik olarak alacaksınız.
Bunun için bir şey yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Kendi kendine alıyor zaten.
Bir öğeyi al. Zıplamak. Bir kaya sana vurur, öleceksin.
Zıplama sesi bu. Kayanın vurma sesi.
Bir çukurun çıkıntısına adım at.
Çukuru hani böyle tam düşeceğiz ama önceki adımı, bir adım önce.
Sevin.
Ne?
Menü tıklama, sevin. Bir çukur, sevin. Menü tıklama.
Bunu bilmiyorum. Bu menü tıklamayı zaten göstermeye gerek yok. Yapıyor sabahtandır.
Menü gir. Menü müziği. Menü açık.
Bu da menü açta değil.
Bir platformda adım atın.
Bu platformlar var.
Günün mesajı. Özel bir haritayı bitirmeye yakınsınız. Bu sesi adım atmak haritayı bitirecek.
Herhalde son birkaç adım kalınca bu ses çalıyor.
Elektrik deliği, bunların üzerinden atlamalısınız. Firepit, bunların üzerinden atlamalısınız.
Bu ne? Ateş mi sanırım?
Çukur, bunların üzerinden atlamalısın.
İnandırıcı ama yani güzel.
Şelale, bunların üzerinden atlamalısınız. Bir çukura düşüyorsun, öleceksin. Puan alıyorsun. Rak, bunları lazerinizle kırmalısınız. Bir kaya kırpın.
Bunları lazerle ateş edeceğiz arkadaşlar.
Rak, bir kaya kırpın. Bir roket patlamak üzeredir. Patlamadan önce
Bu oyunda roketler de var arkadaşlar. Zıplaman lazım bakın.
bir roket patlamak üzeredir. Patlamadan önce bunları atlamalısınız.
Zıplamazsanız direkt güle güle.
Roket patladı. Bir roketle vuruldun, öleceksin.
Neyse.
Halat, büyük şelalelerde olan bulundu. Büyük şelalelerden kaçınmak için
Bu şey böyle zıplıyorsunuz, sonra tutuyorsunuz, kendi kendine atlıyor tek tarafa.
halata adım at. Halat.
Bakalım. Bakın.
Halata adım at. Bir çukura düşmek üzere olduğunuz için uyarın, sahası artacak.
Bu çukur diyelim uzağımıza yaklaşıyor, artıyor, artıyor, artıyor. Zıplamazsanız çukura düşüyorsunuz.
Bir fırtına etkinleştirdin. Süper hız sonu.
Bu fırtınayı bilmiyorum.
Süper hızlı sonu. Süper hızlı bir ürün elde edersiniz. Süper hızlı sonu. Süper hızlı bir ürün elde edersiniz.
Hızlandırıcı var herhalde.
Süper hız sonu.
Bu bitiş, aldığımız öğenin bitişi.
Bir kapı için bir anahtar, otomatik olarak alacaksınız.
Anahtar otomatik olarak alıyor.
Anahtar alın.
Alma sesi.
Bir şelaleye düşüyorsun, öleceksin. Ambiyans, oyunu oynarken oynatılır.
Tamam işte sesleri böyle.
Ana menü, lütfen bir seçenek seçin. Oyuna başla.
Şimdi oyuna başla diyorum. Kontrolleri bir de anlatıyorum. Yukarı ok zıpla. Enter kapıyı aç. İşte boşlukla da zıplayabilirsiniz. Ve harfiyle ateş et.
3 2 1. Gitmek.
Gidiyoruz. Şu anda ben dokunmuyorum. Atla atla. Evet. Devam. Bir yerim boşlukta, bir yerim enter'de. Yoksa kapıyı sana kapıyı geç açar. Aa, bu tane çarpı sen. Ananı öldüm ya. Bakın böyle ölüyorsun işte.
Hadi sen abicim. Hayır.
Ana menü. Lütfen bir seçenek seçin. Oyuna başla.
Orada dedi ki işte öldün, işte şey yayınlamak ister misiniz puanını.
2. 1. Gitmek.
Hadi de şimdi başa. Hadi koş koş koş. Bir bakalım h'ye. C'de konum var ama okumadı şimdi.
58 0.
Okudu. 2 saat sonra da olsa. Hayır.
Yavaşla.
Yavaş yavaş üstü geldi anasını. Neyse idare eder yine. Hani. Hay çarptı. Dayıcım hadi sen eyvallah ya. Koş. Ne yapıyorsun ya?
195 0.
Hadi hadi.
Sıkışın.
Bakın kendi kendine şimdi atlayacak o tarafa. Ben de okumuyorum şu anda. Kendi kendine atlıyor. Ananı nasıl öldü? Ateş varmış lan hakikaten ya.
Skor tahtası iletişim kutusu skorumuzu skorboard'a gön.
Ya hayır hayır hayır.
NBM Runner, NBM Studio.
Ulan var ya. Ya neyse bir de oynayalım.
3 2 1.
Oyun güzel ama ha, kasıyor vallahi yani sarıyor insanı.
Gitmek.
Hadi abicim hadi zıpla. İlk başta ben bilerek zıplıyorum böyle. Hoşuma gidiyor. Koş koş koş. Hadi. İki arkasından attı kovalıyor. Yani ilerleyebildiğim kadar ilerleyeceğim. Son bir iki el daha oynayacağım. Vay be. Dedim ki ilerleyebildiğim kadar ilerleyeceğim. Bundan sonra size harita oluşturmayı göstereceğim. Videoyu burada sonlandıracağım.
Güven artışı.
Güven arttı arkadaşlar. Bu ne? Bunun dışında bir şey yok. Kapılardan nefret ediyorum ya. Açılmıyor yani. Ben açamıyorum. Benim elim açmıyor. Ne oluyorsa artık.
Güven artışı.
Evet. Güvenimiz daha çok arttı yani. Daha da güvenli.
Hızlan.
Ananı. Hızlanma lan bu kadar.
Kulak.
Yavaşlama gelsin hadi.
Ananı kapıya çarptım.
Oyun. Skor tahtası iletişim kutusu skoru. NBM Runner.
Hayır ya, ay ya ne güzel gidiyordu ya. Kapıya çarptım, Allah kahretsin ya. Başla.
3. 2.
Hadi son kez oynayayım, sonra diğer şeyi göstereceğim.
1. Gitmek.
Bunu jilet oynuyordum ya. Allah kahretsin. Allah belasını versin ya. Öyle şey mi olur ya? Hadi abi sen de bombanı da al. Az kalsın çekti. Ama neyse. Hadi. Hadi lan. Koş koş koş. Bu ne lan? Ne oldu?
Daha fazla atlama süresi.
He, daha yükseğe zıplıyoruz yani. Çeviriyle oynamak hani İngilizce bilenler için sıkıntı olmaz da.
Platform yumruklama.
Ya ben bunlardan nefret ediyorum ha. Ne bir ses anlaşılıyor. Heh, bak böyle ne güzel. Hadi abicim hadi koş. Önünüzde bir şey var mı? Bu arada shift sağ sol oklarla önünüzde ne var onu görebiliyorsunuz da.
Seviye. Yavaşla.
Ne var onda acaba? Bununla neden ben uğraşayım ya? Şimdi güzel.
Yavaşla.
Ananı gidiyor. Oo. Kapı evet. Kapıyı açtım. Enter'la Allah'a şükür. Bakın lazerle de sıkayım.
Platform yumruk. Platform yumruk. Seviye.
İyi.
Skor.
Gönder gönder.
NBM Runner, NBM Studios, sürüm 1.9. Tebrikler, planın, tebrikler, planınız başarılı.
Tamam abi.
Üzgünüm ama planınız ilk ona ulaşacak kadar iyi değil. Ana menü, lütfen bir seçenek seçin.
Tamam abi uzatma.
Oyuna başla.
Şimdi dur.
Özel haritalar, rastgele bir harita oluştur.
Harita oluştur. Onu da göstereyim. Onu da oynayayım. O bitireyim videoyu. Güzel oyun ha valla. Sarıyor yani ha.
Maksimum X iletişim kutusu. Haritanızın maksimum eksini girin yazı alanı boş.
Nasıl yani, ne diyor?
Tamam düğmesi. İptal etmek düğmesi. Haritanızın maksimum eksini girin yazı alanı boş.
Masum herhalde. 3 yaz şuraya.
Kapılar iletişim kutusu. Ne kadar kapı istersiniz yazı alanı boş.
1 olsun hadi.
Bıçak iletişim kutusu. Ne kadar bıçak ister?
1. Hepsini 1 yapacağım.
Çukur iletişim kutusu. Ne kadar çukur?
1.
Öğeler iletişim kutusu. Ne kadar eşya istersiniz yazı alanı boş.
1. Her
Kaya iletişim kutusu. Ne kadar kaya istersiniz yazı alanı boş.
bu da 1 olsun göstermek için.
Harita adı iletişim kutusu. Haritaların adınız nedir yazı alanı boş.
Yenilmez yazayım işte.
Çeviri devre dışı.
Yenilmez. Yenilmez.
Yenilmez. Çeviri etkin. NBM Rumlar, NBM özel haritalar. Haritalar menüsü. Bir
Tamam.
Lütfen bir seçenek seçin, bu haritayı silin. Bu haritayı çal.
Bu haritayı çal dedi, oyna yani.
Harita yüklendi. 3.
Gördün mü?
Oyun bitti. Oyun bitti. Bir kaya çal. Ana menü. Lütfen bir seçenek seçin. Oyuna.
Dur bekle. Dur.
Özel haritalar. Haritalar menüsü. Bir harita.
Anlamadım ki ben de bir şey. Dip dibe her şey lan.
Lütfen bir bu haritayı çal. Harita yüklendi. 2. 1. Gitmek. Ana menü. Lütfen bir seçenek seç. Özel haritalar.
Hadi bir dakika. Yani yeniden oluşturalım bir bakayım.
Rastgele bir harita oluştur. Maksimum x iletişim kutusu.
Oluştur.
Haritanızın maksimum x'ini girin yazı alanı boş.
Yani ne kadar uzun olsun. Şöyle 100 yapalım. 1 0 0 0. Kaç etti?
1000.
Bir tane 0 sil.
Çeviri devre dışı. 0. Çeviri etkin. Kapılar iletişim kutusu. Ne kadar kapı istersiniz yazı alanı boş.
1 1 1 1 1.
Bıçak iletişim kutusu. Çukur iletişim kutusu. Öğeler iletişim kutusu. Kaya iletişim kutusu. Harita adı iletişim kutusu. Haritaların adınız nedir yazı alanı. Çeviri devre dışı.
Yenilmez.
Çeviri etkin. NBM Rumlar, özel haritalar. Haritalar menüsü. Bir harita var. Oynamak için birini seçin. Yenik.
Yenik mi? Bakayım.
Lütfen bu haritayı çal. Harita yüklendi. 3. 2. 1. Gitmek. Güven.
Ay ay açma.
Oyun bitti. Bir kaya çarp. Ana menü. Lütfen bir seçenek seç.
Dur bekle, baştan oynayacağım bekle.
Özel haritalar. Haritalar menüsü. Lütfen bir seçenek seçin. Bu haritayı çal. Harita yüklendi.
Hı.
3.
Sonra sileceğim zaten.
2.
Bakın böyle 10 metreymiş o, güzelmiş bak.
1. Gitmek.
Ana kapıya çarptı.
Ana menü. Lütfen bir seçenek seç. Özel haritalar.
Dur bir de oynayacağım bekle.
Haritalar menü. Bu haritayı çal. Harita yüklendi. 3.
Hı.
2. 1.
Ulan kontrol etmek zordur.
Gitmek. Güven art.
Hı. Geç. Ve hadi bakayım. Bas. Allah'a şükür ya.
Aa bakın bitirdim oyunu.
Tebrikler. Yeni yez haritasını tamamladınız. Bu haritayı 70 puanla tamamladınız. Ana menü.
Ha 70 puan.
Lütfen bir seçenek seçin. Oyuna başla.
Bak güzelmiş ya oyun. Şimdi silmeyi göstereyim, ondan sonra bitireyim oyunu.
Özel haritalar. Haritalar menüsü. Bir harita. Lütfen bir seçenek seçin.
Geç. Ne?
Bu haritayı çal.
Bu haritayı sil. Ne diyor?
Bu haritayı sil.
Ne diyecek? Bir şey demedi.
Tamamlamak. Haritaları yeni Zermak başarıyla silindi. Ana menüye gitmek için Enter tuşuna basın. Harita yok.
Tamam. Şimdi
Harita yok. Ana menü. Lütfen bir seçenek. Rastgele bir harita oluştur. Test hoparlörleri. Yerel yardımını okuyun.
arkadaşlar ben anlatabildiğim kadar anlatmaya çalıştım. Oyun güzeldi bence. Takılınır yani. Oynarsın bu oyunu. Şimdi bir daha kontrolleri anlatıp oyunu bitiriyorum. Şimdi hatta bakayım README dosyasına bakayım.
Oyun içindeki besleme geri gönder. Oyun içindeki ritmeyi okuyun. Ritmeyi okumak için yukarı ve aşağı ok tuşlarını kullanın ve ne? Çeviri devre dışı.
Şuradan bir
Current word. Develop, read written by, J, H, not, dot, dot, N, on, B, C, T, this, this, dot, D, A, B, B, M, X, B, G, M, M, R, T, S, not, L, T, F, S, K, C, N, test, read, read, check, S, Y, U, D, learn, V, S, R, X, M, this, D, L, U, S, çeviri etkin.
ilerle ilerle. Aşağı yukarı oklarla oynuyor. Geç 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 geç.
Bu, kendinizi durduramayacağınız ve doğru zaman almanız ve engeller. Çeviri devre dışı.
Bakın burada öğeleri de var, onlara da bakabilirsiniz.
All speeds, X, to jump in the sonar, the sonar, to play and looking.
Soner, nasıl açılıyor bilmiyorum.
The looking feature, huge, these are similar to the P R O P, drop, you have to kill you, not kill you should the times, B, X, R, 4, and you will get the not, speed up, you will not, the C, and you will get the item out, the not, S, S, platform, spa, onto the club, trap, X, super, A, bunch of logics, 2 nokta, by item, A bunch of, but, R, A bunch, B, A bunch, very, one, random pit, jump, time, bombs, logic, X, logics, logics, the K, B, not, logic, logic, and, the, S, O, B, custom, these, bombs, bombs, second, you jump, stop, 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 an, logic, X, leaves, an, stop, storm, starting, Z, John, çeviri etkin, storm'un son kullanma süresi rastgele, çeviri, an, logic, bombs, bombs, escape, logic, 100, logic, X, scoring, this game, points, U, U, or bomb, C, custom, custom, together, but, low, random, jo, jo, must have an, leveling, this, dos, in the, K, not, game, and, line, U, D, don't, to, you have an internet, don't, line, game, and, çeviri.
Burada eşyalarından bahsediyor. Bu ne? Evet. Sonra
Çeviri devre dışı. Çeviri.
bakayım. Niye okumuyor?
Puanınızı çevrimiçi skorboardlara gönder. Çeviri devre dışı.
Ha bu şeyden
U, K, S, A, S, S, B, T, T, speak how long you, T, pause. B, check L, S, N, S, K, A, for space, jump.
Heh, burada.
Çeviri etkin. Kaçış, ana, yukarı veya boşluk, atlayın. Bu bölümde oyundaki anahtarlar açıkla.
Bakın.
Yukarı veya boşluk, atlayın.
Atlayın.
Kaçış, ana menüde, geri, oyunda, an.
Oyunu kapatıyor.
S, puanınızı duyurun.
Hangisi?
Kaçış, S, puanınızı duyurun.
Bir daha ben şunu kopyalayayım bir dakika.
Çeviri devre dışı.
Dur.
Escape, S, N, A, N, S, O, S.
Hani hangi harfi olursa durmak.
S, puanınızı duyur. S, S, virgül, aralık, S, S, Sinop, virgül, aralık.
S harfiyle arkadaşlar. Sinop'un sesi.
B, check level.
Ne?
S, N, A, N, S, B, check level.
Bu ne? Bakayım.
B, seviyesi kontrol et.
Şunu kopya. V herhalde bana V'si ama bilmiyorum. Deneyelim.
Son çeviri panoya kopya. B, B, virgül, aralık, 1, 1, virgül, aralık.
V.
T, pause.
P oyunu durdur.
T, speak how long you been playing.
Bu ne?
T. Ne kadar süredir oynadığını söyle.
T harfi zamanı söylüyor sanırım.
F. Use your laser.
F harfiyle lazer.
Y. Check what you currently walking on.
Ne diyor bu?
Y. Şu anda hangi karo üzerinde yürüdüğünüzü kontrol edin.
Hangi platform üzerinde yürüdüğünü kontrol et.
Enter. Open a door if you got the key. Which. Anahtarınız varsa bir kapı açın. Which you can't miss.
Enter'la kapı aç.
Shift and right arrows. See what's ahead. Pix logic.
Bakın dediğim gibi shift sağ sol oklarla.
Vardiya ve sağ oklar. Önümüzde neler olduğunu görün. Çukurlar, kayalar ve diğer her şey.
Bakın ne diyor?
F1. Toggle footsteps.
F1.
F1. Ayak izlerini değiştirin.
Allah Allah, o nasıl lan? Bunu deneyelim ki dakika.
Custom Map Guide. Özel harita kılavuzu. This section explains how custom main menu. Please select an option.
Neyse deneyelim bir dakika, onu merak ediyorum.
Custom maps. Start game.
Özel harita oluştur şurada.
Custom maps. Çeviri etkin. Rastgele bir harita oluştur. Maksimum X iletişim kutusu.
Oluştur.
Haritanızın maksimum X.
Şuraya mesela 1000 yaz. 1000.
Kapılar iletişim kutusu. Ne kadar kapı istersiniz yazı Bıçak iletişim kutusu.
1.
Ne kadar Çukur iletişim.
Ben sırf onu denemek için yapacağım ha. Geç.
Öğeler iletişim kutusu. Kaya iletişim kutusu.
Yok dur.
Ne kadar kaya istersiniz yazı alanı boş.
Şunu 0 yap şunu. 0.
Harita adı iletişim kutusu. Haritaların adınız nedir yazı alanı boş.
Kendi adım yazamıyor. Hiç edemiyorum bu şey.
Ana menü. Lütfen bir özel harita. Haritalar menüsü. 1. Lütfen bu haritayı çal. Geri gitmek. Bu harita yüklendi. 3. 2. 1. Gitmek.
Yani değişmedi aga. He. He, durduruyor adamı, tamam. F2, F3, F4. Bak. Yani tam diğer haritalarda belki zor oynarsınız ama bu harita bakalım, V harfine bastım.
Tesviye özel bir haritada mevcut değildir.
T'ye bastım.
43 saniyedir oynuyorsun. Beton.
Y'ye bastım.
Beton.
Beton diyor. Bakın dediğim gibi. Oyun durduruldu. Devam ettiriliyor. Evet. S'ye bastım.
Plan 19 noktalar. 269 0.
Hadi abi hadi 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 daha. Ne oldu lan? Şu an. Uuu, hıza bak. Ana kapıya girdim ben. Neyse.
3.
Ay niye başladı?
2. 1. Gitmek.
Çık çık.
Ana menü. Lütfen bir seçenek seçin.
Heh. Dur şuradan açayım.
Ops 31 0 4 profil isimsiz sahneler isimsiz pencere.
Çevireyim.
Kaydı durdur.
Şimdi arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ben oynarken eğlendim. Yani baktığınızda o geliştiricilerin yaptığı haritayı oynayamıyorsunuz. Kendi haritalarınızı oluşturup rahat rahat oynayabilirsiniz. Yani güzel oyun, jilet oyun. Açıklama kısmına link koyacağım. Başka başka oyunlar da gelecek. Hani dedim hani YouTube'a ilk attığım videoda güzel bir şey olsun diye şey ettim.
Umarım anlaşılırdır. Anlaşılmış olmuştur. Yani elimden geldiği kadar kontrolleri osunu busunu anlatmaya çalıştım. Hatta birkaç defa oynadım. Genellikle öldüm ama neyse.
Güç pil, enerji tasarrufu açık.
Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz beğenin. Bir sorunuz varsa hani şunu oyna ya da şöyle yap diyorsanız oynarım ama NVDA yani mesela bir oyun önerdiniz hani ama NVDA kullanımı olsun yani. Abone olun arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.